Merhaba arkadaşlar, Clever Gaming kanalına hoş geldiniz. Ben Hüseyin.
Sağlığı sizlerle gördüğünüz gibi Minecraft oynayacağız. Çalışma masası.
Evet, çalışma masası hakkında hiçbir fikrim yok. O yüzden ben şuradan bir crafting table alayım. Siyahlı şeyler var.
Oha, çok zor.
Siyah. Açık.
Cidden şeye yeni şeyler gelmiş ya.
Aynen ve bayağı bir zor.
Aynen, bayağı zor.
Bir de benim texture pack'te bu çok farklı gözüküyor.
Evet, ben de siyahlı açık beyazlı falan.
Evet, bende de. Aynen öyle gözüküyor. Şuraya, bunu bir şuraya koyalım. Tam iki tane var sanırsam. Hoppa. Bir dakika. Ben üçlü yapıyorum. Pardon, ikili.
Texture pack nasıl olduğuna göre
Zaman ne çabuk geçiyor ya.
Texture göre çalışma masası aynen değil. İnşallah öbürlerine göre farklı değil. Benim çok farklı. Bu arada biz şunları yapmak için odaklandığımız için fazla konuşamıyoruz.
Evet, aynen öyle.
Ha, gözüm şimdi. Nasıl düşüyorsam gözüm
Neyse. Bir dakika. Ben bunu bir ayarlayayım. Aslında benim crafting table'ım çok güzel oluyor. Yani olmaya başladı. Şöyle kareleri ayıracağım. Nasıl oluyor? Böyle kareleri ayırıyorum. Tamam. Mesela bir kare.
Şey, Sen üstünü mü yapıyorsun?
Ha?
Üstünü mü yapıyorsun?
Aha, aynen.
Ben daha yeni geçiyorum şu an üstüne. Daha yeni.
Çok garip oldu ama ya.
Şu an iğrenç duruyor. İğrenç duruyor.
Bende de öyle biraz.
Aynısını yaptım ama iğrenç duruyor. Herkes tek göre aynı böyle.
Ben de yapmaya çalıştım yapabildiğim kadar ama. Bir dakika, zemini değiştirelim.
Ne yapacağım sen senin?
Ben çimen yapacağım ya. Ha, benimki iğrenç oldu.
Seninki de iğrenç oldu ama.
Aa, bir dakika. Şu eşya çerçevesinden biraz alayım. Bir dakika, biraz da kılıç alacağım. Tamam, bir dakika, her şey demir değil mi? Demir, balta ve şu, tamam.
Bu arada birbirimiz hakkımızı vereceğiz değil mi?
Aynen.
Aa, fena da olmadı ya.
Benim şu anda çok az zamanım kaldı. Bir dakika mı kaldı?
Aynen.
Kaç saniye var? Bende şey gözüküyor.
Hani bir saniye gözüküyor.
Bende de.
Oha 5 saniye mi? Aa yetişmedi.
Hayır.
Ne?
Bu ne? Aynen.
Hiç anlamadım. Şey yapmaya mı çalışmış?
Birisi gold vermiş.
Tamam. Bu ne?
Ya bence kesin ben kazanacağım, biliyor musun yani? Arkadaşlar da benimkileri gördü ama ben bitiremedim. Bence kesin ben kazanacağım.
Yarı kaldı. İğrenç. Bu çalışma masası mı?
Aynen.
Bunlar böyle yapıyor.
Şunun adını bir okusam, adı onun adı da Hüseyin'miş de. Hüseyin Kulekçi.
Bunlar böyle yapıyorsa ben kesin kazanırım.
İğrenç. Asıl ben kazanırım.
Peki nasıl biliyorum? Aa, hala benimki bir saniye olarak gözüküyor.
Aynen.
Adam bitirememiş ama güzel bitiyormuş.
Aynen. Ne yapmış maalesef zaman yetmedi. Önemli değil ama bu puan vereceğim maalesef.
Bitirseydi o da.
Ya bunlar ne ya? Üf.
Bu nasıl bir mantık?
Çıldıracağım şimdi. Pislik. Aa. Ya ben emeğe saygı vereceğim ya.
Ben kötü olmuş çünkü.
Yani o kadar kötü olma. Bu ne?
İğrenç.
Ötesi.
Çalışma masası mı şimdi?
Bu çalışma masası değil ki, bildiğim bok.
Tam sıfır Adam
Adam bok yapmış.
yumurta.
Türkçesi yok adamın. Ha, bu benimki.
Fena değil de.
Ne vereceksin?
Ben aşırı küçük yapmışım da benimki.
Ne verdin?
Bilmiyorum. Nasıl olmuş?
Ben sana emeğe saygı vereceğim.
Fena değil değil mi onlarınkine göre?
Aynen, o yüzden emeğe saygı verdim. Bu ne?
Lamba mı bu? Ya çalışma masası diye bunu mu yaptılar?
Kötü.
Benim aklıma direkt Minecraft çalışma masası geldi. Ben emeğe saygı verdim ama.
Evet, ben crafting table verdim.
Aa, kim kazandı? Bu mu?
Bu nasıl kazanıyor be?
İğrenç.
Kaç coin'in var?
16.
Benim 17. Oley.
Benimki hepsinden daha iyi ya.
Hay, benim seninkinden daha iyiydi. Ha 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 ha. Ama bu nasıl kazanıyor cidden? Neyse arkadaşlar, bugünlük de bu kadardı. Kendinize iyi bakın.
Yorum atmayı unutmayın.
Daha fazla video istiyorsanız abone olmayı ve like atmayı unutmayın.